İki başkan, bir başkan, bir başkan adayının seçim ve seçimi kazanmak veya kaybetmemek uğruna ihtiraslarının bedelini Fenerbahçe ödedi. Evet, Mourinho'yla kupa maçına kadar oynadığımız doğru sekans vardı. Ama orada Çağlar'ı sağ stoper oynatarak o alıştığı düzeni terk edince ilk sezonunda dikiş tutmadı. Ama dediğim gibi çok dedim bunu. Tadic bin ayıp örtüyormuş Mourinho'nun oyun anlayışına rağmen hala diyorum Asensio Fenerbahçe tarafından bitirilseydi Mourinho hala kalıyor olurdu. Çünkü yaratıcılık problemini ters oyun anlayışına rağmen Tadic çözdüğü için çok maç çözdürdü. Ama yokluğunda anladık bazı şeyleri. Mourinho Asensio'yu ilk tercih yapmayarak kendi gidişini saha içi sürecini hazırladı. Dediğim gibi ben baştan beri böyle düşündüğüm için hoca konusunda bana boşuna yüklenmeyin. Aziz Yıldırım da başkan seçilseydi Mourinho ile bundan farklı olmayacaktı. Ha, Ali Koç biraz keskin zekaya sahip olsa bu konuda, ulan ben seçimi kaybedeyim, İsmail Kartal'ı koruyayım, rakibim baş etsin bu oyun sarsılmasıyla deyip seçimi kaybetse şu an Ruhullah Hümeyni'nin İran'a döndüğü gibi en büyük rakibinden kurtulmuş bir şekilde Fenerbahçe başkanlığına geri dönüyordu. Ama bunu da düşünemedi maalesef. Bugün oyun güzel olmasına rağmen istifa eden de haklı olarak. Çünkü 7 yıllık birikmişlik var. Ama dediğim gibi İsmail Kartal'ı korumayı seçip seçimi kaybetmeyi göze alsa şu an daha güçlü bir şekilde geri dönüyordu. Asensio transferleriyle, Ederson transferleriyle takım daha güçlü olacaktı. Dediğim gibi Asensio çok daha önce çözülseydi Mourinho hala takımın başındaydı. Sevgiler, saygılar. Ama temel problemin oyun anlayışı olduğunu artık anlamışızdır. Çünkü Hatayspor da zayıftı. Ben önce kadronun maksimum kullanılıp kullanılmadığına bakarım. Kusura bakmayın. Sevgiler, saygılar.